Öl de baba ölelim, eyvallah. Gül de baba gülelim, eyvallah. Sev de baba sevelim, eyvallah. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Önce yemek yiyeceğim ve diskoya gideceğim. Orada hop hop yapacağım. Hop hop hop. Orada zıp zıp yapacağım. Zıp zıp zıp. Orada hop hop yapacağım. Hop hop hop. Orada zıp zıp yapacağım. Zıp zıp zıp. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Gazinoya gideceğim. Ben de şarkı söyleyeceğim. Darbukacı solo yap. Yeter, yapma. Herkes çalsın, oynayacağım. Şık şık şıkıdık şık şıkıdık. Şık şık şıkıdık şık şık şık.
Merhaba arkadaşlar, Haydar Film Stüdyosu'ndan geliyoruz. Gel abi. Değil mi? Sana film çekiminde bulunacağız. Gel ya. Seni filmde oynayacağız. Hayır.
Duran dur.
Ben mi oynamazmış? Tarık Akan rolü oynarmış.
Düştü. Oynamayacağım.
Adam.
Durun. Dur. Ah. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ben ne dersem o olur.